Ya bu insanlar mesela Mahzumoğulları en azılı düşmanı Haşimoğulları'nın. Kolay mı ya bir insanın o kabile kalıplarını kırıp kafasındaki gelecek oraya lebbeyk diyecek. Diyecek ki tamam ben senin peygamber olduğuna inanıyorum. Ya bu insanlar neticede yıllarca düşman olmuşlar. Teymoğulları öyle, Esedoğulları öyle. Sahabe var ya çok kıymetli. Sahabe var ya. Allah onlardan razı olsun. Nasıl bir terkipse bu. Hep radıyallahu anhum diyoruz ya arkasında. Nasıl bir terkipse. Ebediyen radıyallahu anhum demek lazım yani. Böyle bir şeye girdiler yani. Çünkü niye kabul ettiler? Tabiatında iyi insanlardı. Çağrılan yani din onları organize etti sadece. Hepsini yerli yerinde kullandı. Yani yine İsmet Baba'nın sözüne geliyoruz. İsmet Özel'in. İkna edilmişlerle yola çıkılmaz. Yola inanmışlarla çıkılır. İşte tam burası. Tam şu anda üstündeyiz, üstünde olduğumuz mevzu. Allah Resulü ikna ederek ilk kadroyu oluşturmadı. O insanlardaki o takva duygusu, o sorumluluk bilinci, şuuru, yani diğergamlık, bak en önemlisi din diğergamlıktır. Her toplumda vardır bu. Her toplumda belli sayıda diğergam, kalbi Allah'tan yana, şuur sahibi, öteki için yaşayan, başkaları için mücadele etmeyi hayatın amacı haline getirmiş insanlar vardır. El verir ki bunları organize edecek bir önder, bir sistem olsun. Mesele budur. Ahirete iman hayatı anlamlandırır. Ba'tü ba'del mevt aslında. Ölüm ve sonrası. Ölüm öncesini en iyi anlamanın yoludur. İşte sahabeyi çok böyle dinamik kılan, güçlü kılan, peygamberin etrafında halkalanmış kılan oydu. Ürperiyorum bazen aklıma geldikçe yani. O insanların o iradelerini dünyada emsalini göstermek mümkün değil yani.